Merhaba arkadaşlar, Bay Şişman'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Beşiktaş Fenerbahçe derbisinin simülasyonunu yapacağız. Konuğum Buğra Şaşmaz, No yirmi üç. Hoş geldin Buğra.
Hoş bulduk Taner abi. Ne haber?
İyilik, sağlık. Bu maçın birincisini Buğra'nın kanalında, No yirmi üç kanalında izleyebilirsiniz. Orada Beşiktaş Fenerbahçe'ydi. Burada onun rövanşı olacak. Fenerbahçe Beşiktaş olacak. Bakalım bu maçı kim kazanacak? O maçı da gidip izleyebilirsiniz. Oradaki yorumlara da benden selam söylerseniz güzel olur arkadaşlar. Maça geçmeden önce kadromuzu göstermek istiyorum arkadaşlar. Fenerbahçe'nin kadrosu kalede Altay Bayındır, Luan Peres, Szalai defansımız, sol bek Alioski, sağ bekte Osayi Samuel, ortada Arao ve Kahveci var. Sol kanadımızda Rossi, sağ kanadımızda Emre Mor ve iki tane forvetimiz Batshuayi ve Joao Pedro bugün golcülerimiz olacak. Bakalım kaç gol atacaklar, onları göreceğiz.
Beşiktaş'ımızın kadrosu da, ben Beşiktaşlıyım bu arada biliyorsunuzdur. Ee, abi sen Galatasaraylıydın değil mi?
Ben Galatasaraylıyım ama bugün Fenerbahçeliyim.
<laughs> Hadi bakalım göreceğiz. Kalede Ersin, e, Necip Uysal, Necip Uysal, Necip Uysal stoper oynuyor bende. Peki Saiz, Rozier sağ bek, Masuaku sol bek, Salih Uçan. Defans orta saham, Gedson Fernandes orta sahada, Delali'miz var yetmiş yedi overall'ıyla. N'Koudou yetmiş beş solda, Raşit Ghezzal sağda ve Weghorst bizim golcümüz olacak bugün inşallah.
İnşallah. Bakacağız. Bu arada arkadaşlar Ajax forması giymiştim. Çünkü Fenerbahçe forması bende olmadığı için, ona yakın renkler olduğu için bunu bugün denemek istedim. İnşallah forma bize uğurlu gelir. Şuradan da bir şutumuzu çekelim.
Power shot. Tsubasa şutu ya.
Oo, evet çok güzel. Bunu maçta deneyeceğiz.
Hem de gece maçı. <laughs>
<laughs> Evet. Saatlerimiz yirmi sıfır sıfır. Beşiktaş İnönü Stadyumunda Fenerbahçe konuğumuz. Sunamıyorum böyle maçları ben ya.
Haydi başla bakalım.
Hazır mıyız?
Let's go.
Haydi bakalım. Batshuayi. Ver pasını dostum. Arao'yla. Bir dakika, bir dakika. Neden böyle yaptın? Çok hızlı başladı Fenerbahçe. Offside'lısın kaç. Offside'lısın kaç. Olmadı.
Oo.
Güzel. Güzel. Onu, onu öyle yapmasaydık güzel olurdu. Neyse. Of.
Beşiktaş hemen gol istiyor.
Öyle bir şey yok. Her isteyene her şey olmaz burada.
Oh, power geliyordu, power.
Sakin ol. Sakin ol. Gördüm. O da güzel. Abi bu güzel de şu toplar bir geçeydi be. Güzel.
Ay, ay.
Oy geçmedi.
Hmm.
Ay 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 ay. Sakin. Sakin. Fenerbahçe çok sakin, çok profesyonel. Abi acele ettim ya. Orada el mi var? Ne oldu?
Bir şey oldu ama ben de anlamadım.
Hakem bir şeyi durdurdu ama. Sakin ol. Sakin ol. Koş. Çok güzel.
Fener sakin Fener.
Çok güzel. Aa, gidemedik ya, bu adamın hızı yok ya. Joao Pedro biraz koşsana oğlum.
Sakin. Olmadı.
Oy denedim. Denedim.
Uzaklardan bir şut reklam panolarına.
Aynen öyle oldu vallahi.
Onu atmadım, onu atmadım.
Araya girdik.
Onu atmadım ya.
Oo, Rachid Ghezzal sahnede. İlk gol bizden geldi.
Abi ben nasıl bir hata yaptım ya?
Evet abi, çıkmana izin vermedim. Vallahi sonunda güzel oldu. Kaç kilometre bakalım? Ha, hızı yazdı mı? Ha ya yüz on sekiz kilometre.
Yazmış yüzü. Oha, oha.
Yani kaleye çarpıp giren gol de goldür yani.
Vay. O da ayrı. O da tam bir No yirmi üç golü.
Eyvallah.
Ne yapıyorsun? Aa, ben ona pas vermedim ki.
Oy.
Güzel. O topun.
Birini pişirdik orada.
Evet. Güzel. Şimdi güzel. Rossi gidiyor. Koş oğlum. Koş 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 koş. Çok güzel Joao Pedro.
Lan offside taktiği yapayım dedim. Ben de bura.
Aa, olmadı.
Abi birbirimize takıldık.
Hocam ne yapıyorsunuz ya? Güzel. Beşiktaş güzel geliyor. Bakalım. Gedson Fernandes. Hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ah be. Yedik.
Devam et. Osayi Samuel hızını kullanalım. Güzel. Ah geçemedim. Geçtim geçtim.
Hayır be.
Geçtim. Oğlum vursana. Ah be Ersin.
Ah.
Koltuktan düşüyordum ha.
<laughs> Ersin hayat kurtardı. Ah nereye be?
Güzel. Güzel.
Of.
Çok güzel. Çok güzel. Arkaya. Arkaya. Arkaya dedim ya. Ne yapıyorsun?
Ersin al onu. Heh.
Hocam e, geri pas yok mu?
Sanki var gibiydi ama. Şöyle bir hızlı gider miyiz acaba?
Oo. Sarı kartı yemeyiz inşallah. Güzel. Hocam ne oluyor orada?
Sertleşti maç. Maç sertleşti.
Sert. Aa, yapma yapma.
Oo, müthiş bir hata.
Yapma.
Direkt.
Yapma.
Ah be. Ne kaçtı be.
Altay sen böyle şeyler yapmazdın. Ne yapıyorsun ya?
Altay böyle devam oğlum.
Ers Ersin'den mi özendin?
<laughs>
Ne yaptın?
Ersin ah Ersin ah. Yine derinlemesine.
Çok güzel. Vur. Bir daha. Bir daha.
Ersin aman Ersin. Abi çıkamıyorum.
Hop.
Of.
Olmadı.
Gidiyordu be.
Osayi Samuel. Onu atardın sen ama aslında. Al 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 al.
Evet.
Aa, aldın topu. Abi niye alıyor, şey yapıyorsun?
Abi pasa bak ya. Ya işte olacak olan bu ya.
Çok güzel. Batshuayi. Batshuayi.
Offside.
Offside'da adam. Offside'da adam ya.
Değil miymiş acaba?
Abi adam yok offside'dı. Ben farkı bastım ama önceden bastım ben de o topu kontrol edene kadar e, üç buçuk saat geçti.
Hmm.
Hayır.
Salih Altay.
Aa, Altay başarılı. Abi çok güzel bu olay ya.
Kesinlikle. Bir orta geldi. Weghorst'a doğru vuramadık mı? Vuramadık.
Abi kaleci ne yapıyorsun? Tutsana topu. Bir korner daha. Altay niye tut? Aa, outmuş. O yüzden tutmamış. Sakin. Sakin hemen baskı maskı öyle şeyler yapmayalım yani.
Seni şu şeyi çok seviyorum ya. Böyle tehlikeli durumlarda sakin diyorsun ya. <laughs> Hani atı sakinleştirirler ya.
<laughs>
Oş oğlum sakin.
Devam devam devam. Abi topu almadan nereye gidiyor?
Beyler bir, bir karambol oluyor orada ama hayırlısı.
Evet. Hocam el var. Hocam topu almadan nereye gidiyorsun ya?
Yahu. Bir şey oldu orada.
Bana çarptı.
Korner.
Lanet kesin. Yok bana çarptı.
Ha.
İlk yarı sessiz gidiyor. Ya ben, benim açımdan.
Valla ben de bir tane attım üstüne yattım gibi oldu ama atmaya çalışıyoruz.
Yok yatırmam ben sizi şimdi kaldıracağım şimdi oradan.
<laughs>
Gol beklentisi Beşiktaş'ın bir nokta bir, Fenerbahçe'nin sıfır nokta sekiz. İlginç. O kadar da pozisyona girdik.
Beni daha iyi görüyor demek.
Evet. Ya sen bir de misafirsin ya herhalde o yüzden.
<laughs> Olabilir. Ya işte bak görüyor musun abi?
Hadi bakalım. Oo.
Bunlar çok acayip ya.
Hocam, hocam çok güzel.
Abi herifi durduramıyoruz ya.
Ya ne yaptın hocam? Ha, faulü verdi.
Oho hocam geçti pozisyon ya.
Çok güzel, çok güzel. Şöyle göndersek. Hiç burada o nasıl bir orta?
Şurayı tutsak.
<laughs>
Zalai şut mu çekecekti? Ne yapacaktı?
Evet. Çok güzel. Şunu yapmaya çalıştım. Vur kafayı. Vur kafayı.
Yapma! Ya ne yapıyorsun? Abi delirtecekler bunlar beni. Onu ben alacağım, onu ben...
Güzel, güzel, güzel. İr- İrfan, İrfan at onu. İrfan at onu.
Aa!
Ah!
Ersin al artık.
Abi bu koltuk döndü. Düşüyordum yere gene.
<laughs>
Abi Fenerbahçe delirtti adamı ya. Oy Gezal Bey nereye gidiyorsunuz efendim?
Geliyorum.
Vay vay vay. Güzel.
Ay geçemedim.
Güzel. Bas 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 bas.
Hayır.
Çok güzel.
Hayır.
Bu gol olmalı.
Oy Ersin.
Ya Batshuayi sen Beşiktaş'ta da böyleydin. Oraya gittin aynı yer.
<laughs>
<laughs> Problem sende mi acaba? Çok güzel. Çok güzel Rossi.
Şunlara bir engel olsak.
Bak Batshuayi. Batshuayi. Ah be oğlum kafayı vursana oradan be.
Geliyorum.
Gelme.
Weghorst.
Gelme.
Weghorst.
Ha.
Güzel attı. Güzel attı. Weghorst konuşturdu. Bir de Fenerbahçelerin önüne gitti bak. Dayak yiyecek herife bak.
Pet şişe gelecek şimdi oraya yavaş.
<laughs> Petşe, Balyoz, Balta. Weghorst konuşturdu valla.
Abi nasıl kaçırdınız ya? O değil de Weghorst'un hızı da yok nasıl? Ne kadar o zaman şey yaptı o?
Oy.
Çok güzel.
Ben birine kaydım mı orada?
Çok güzel.
Yapma. Yapma be.
Çok güzel. Şu bir topu al oğlum. Batshuayi topu al. Hoş geldin.
Vay be.
yirmi üç numarasıyla golünü attı.
Hem de No yirmi üç'e attı vay anasını.
Evet. Evet.
<laughs> FIFA yirmi üçte No yirmi üç'e attı.
Güzel. Geliyor. Bugün daha yirmi üç olsaymış.
Bir hızlı hücum mu Fener'den?
Evet. Hadi oğlum Rossi.
Ama yemezler Rossi'cim. Ya yapma be.
Hadi bak şu, bak şu ay geldi, geri geldi. Hadi bakalım.
Abi seksen beşte ya.
Bak şu ay geri geldi. Duyamıyorum sizi diyor. İnönü diyor.
<laughs> Beşiktaş'a laf etme, alırım aşağı.
Tamam abi. Sen. Yalnız biz doksan dakika adam değiştirmedik.
Abi benimki moralmen gitti.
Aa, pardon. Moralmen değil de. E, korktular biraz galiba. Şuraya bir Joshua King gelsin. Şuraya bir Arda Güler gelsin. Sol kanada Ferdi Kadıoğlu gelsin. Sağ kanada aa, ne yazık ki kalmamış. Tamam, ben oyuncu değiştirme hakkımı kal- yaptım, kullandım.
Okey. Ben de Cenk Tosun'u aldım Weghorst'un yerine. Yorulmuş bayağı. Bakalım ne yapacak.
Tamam. Bakalım bir değişiklik olacak mı? Arda Güler giriyor arkadaşlar. on numarası, on numaralı formasıyla. Hadi bakalım.
Arda'yı seviyoruz ya. Arda Güler canımız.
Arda, Arda keşke güzel yerlere gelebilse. Çok güzel. Devam et Alioski.
Bakkal. Yapma.
Vur, vur. Ah, vur.
Ya!
Oh!
Ar Kim Arda mı attı?
<laughs> Kim attı? Emre Mor, Emre Mor. Emre Mor.
Vay arkadaş ya. İnanılmaz bir şey ya.
Oo! Müthiş bir geri dönüş ya.
Jesus'a koştu direkt zaten.
Evet. Bravo be çocuk be.
Of.
Lan kendi takımım gibi sevindim ha.
<laughs> Sen hakikaten Fenerbahçeli oldun bu videoda.
Ya ben küçükken Fenerliydim zaten.
<laughs> Sonra değişiyor mu abi o?
Öyle diyeyim. <laughs> E öylesine işte. Ama Emre Mor çok güzel takip etmiş.
Ay ya.
Bravo çocuk. Haydi bakalım.
Ersin'den güzel bir hata gördük bu arada.
Ersin Üzgün.
Ersin Üskün.
Şu Ersin Üzgün muhabbeti de ne, ne çok şey oldu ya. Hadi gel. Gel. Ben seni buradan geçirmem ki. Oo.
Oy.
Bravo, bravo.
Aman hocam, hocam faul ya bu.
Bravo. Faul değil. Öyle bir şey yok.
Oy, birileri beni çözmüş artık.
Öyle bir şey yok. Top da bende. Şöyle biraz topu, topun önünü baskı da ben çıkmayacağım ki.
Allah, baskı. <laughs> Takım takım çok.
<laughs> Çamura atacağım.
Allah.
Şöyle bir gönder bakayım.
Ne, bitti mi?
Bitti. Oh be.
Vay arkadaş ya.
Abi nasıl bir comeback yaptım.
Vallahi iki sıfırdan mı döndün sen ya?
iki sıfırdan üç iki. Wow.
Abi helal olsun.
Böyle bugün böyle bir maç olsa çok güzel olur gerçekten.
Hakikaten böyle maç izlesek daha ne isteriz ya.
Oh. Arkadaşlar lütfen beğenmeyi ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. No yirmi üç'e de buradan çok teşekkür ediyorum. Kanalıma katıldığı için.
Ben teşekkür ederim. Eline sağlık. Güzel comeback'ti. Bir dahaki maçlarda görüşeceğiz.
Güzel oldu. İnşallah. Böyle derbilerde falan e, denk geliriz ya. Güzel maçlar denk geliyor yani. Yaparız.
Aynen, kesinlikle.
O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.